Evet arkadaşlar, 30. soruda devam ediyoruz. Demiş ki şekil 1'de X cismi durmakta olan Y cismine 20 metre bölü saniye hızla esnek olarak çarpıyor. Cisimlerin kütleleri eşit olduğuna göre demiş. Çarpışmadan sonraki hızları soruyor. Şimdi arkadaşlar bize açı verdiği için ne yapacağız burada? Direkt özel bir üçgen oluşturacağız momentum kurundan. Sistemin çarpışmadan önceki ilk momentumu ne? Kütlesi m, hızı 20 olduğu için 20 m ve nerede? Yatay doğrultuda. Peki çarpışmadan sonra bu cismin momentumu ne? Bu cismin momentumu bu doğrultuda. Ne kadar? Kütlesi m, hızı bilmiyorum, Vx üssü. Ucuna ne yapsam? Y'nin momentumunu eklesem. Şurada y'nin momentumu. Kütlesi m, hızı Vy üssü olsun. Ve y'nin momentumu dikkat ederseniz yatayla kaç derecelik açı yaptığını söylemiş bize. 37 yaptığını söylemiş. İşte bu ikisinin toplamı bana neyi verecektir? Sistemin ilk momentumunu verecektir. O ilk momentum da neredeydi? Yataydaydı. Ve ne kadardı? 20 idi. Şimdi dikkat ederseniz 90, 37, 53 özel üçgen. Yani bu 3, 4, 5 veya 6, 8, 10 üçgenin katı şekli düşünebilirsiniz. 90'ın karşısı 20 ise, yani onun iki katı ise 53'ün karşısı ne olacaktır? 8'in 2 katı 16, 37'nin karşısı da 6'nın 2 katı olan 12 olacaktır. Demek ki kütleler eşit olduğu için çarpışmadan sonra x'in hızına 12, y'nin hızına ne diyebiliriz? 16 diyebiliriz. Bunların oranını sormuşlar. 4'e böldüğümüz zaman ne çıkacak cevabımız? 3 bölü 4 çıkacaktır. 34. sorumuz demiş ki şekilde su dolu KLM kapları sürtünmesiz yatay düzlemde dengede. Aynı anda açılıyorsa KLM hareket yönleri. Şimdi aynı anda açılıyorsa sistemin ilk momentumu ne? İlk momentum 0. O zaman son momentumda ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Peki muslukları açınca musluklardan sular çıkacak ve belli bir hızla belli bir kütlede su aktığı için ne olacaktır? Bu musluktan çıkan sular momentum olacaktır. Yalnız basınç farkından dolayı derinde olan suyun ne olacaktır? Çıkış hızı daha büyük olacaktır. Yani şu musluktan çıkan suyun momentumu atıyorum işte 10 sa altta daha hızlı çıktığı için, daha derinde olduğu için bunun momentumu ne olacak? Atıyorum daha büyük, 20 olacak. Ama 0 olması gerekiyor. O zaman ne olacaktır? İşte sola doğru bir momentum daha gerekecek. O da ne? O da kabın hareket yönü olacak. O zaman K kabı ne yapacaktır? Sola doğru hareket edecek. L'ye baktığım zaman buradan çıkan suyun momentumunu atıyorum 10 dersem. Bu musluk daha altta olduğu için daha hızlı çıkacak. O zaman burada kaç olacak? 30 olacak. Sıfırlamak için o zaman ne olacak? L kabının da sağa doğru bir momentum olması gerekecek. M'de zaten tek bir musluk var. Oradan çıkan suyun momentumu bu yöne doğruysa kabın momentumu da ne olacaktır? Buna ters yönde olacaktır. Dolayısıyla K'da ve M'de sola doğru hareket edecek. K ve M sola doğru. L sağa doğru. Yani cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. 35. sorumuz demiş ki yerden yukarı doğru fırlatılan bir cisim maksimum yükseklikte. Şimdi yukarı doğru atılıyorsa çıktı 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 en tepeye geldiği anda ne yaptı? Anlık olarak durdu. Ve o anda patladı. Yani o zaman biz ilk moment olarak neyi alıyoruz? Patlama anını alıyoruz. Dolayısıyla maksimum yükseklikte hız sıfır olduğu anda patladığı için sistemin ilk momentumu sıfırsa son momentumu ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda.
Peki M1 kütlesi buraya, M2 buraya, M3 buraya gelmiş. Şimdi aynı yükseklikten ne yapıyorlar? Yatay atış hareketi yapıyorlar. O zaman ne olacaktır? Aynı sürede düşecek. Çünkü süreyi belirleyen düştükleri yükseklik h aynıdır. Yatayda bu 2D, bu D, bu 2D gitmiş. Yani dolayısıyla ben ne diyebilirim? M1 kütleli cisim buraya doğru işte 2V'lik hızla gitmişse bunun momentumu ne olacaktır? 2 çarpı kütlesi M1. İşte M2 kütle cisim 1D'ye gittiğine göre 1V hızıyla gitmiştir. O zaman onun momentumu şuraya doğru M2 çarpı 1V olacak. M3 de 2D uzaklığına gittiğine göre o da hızı 2 olacak. Kütlesi M3'te hızı 2'nin çarpımı. İşte bunların toplamı neyi vermesi lazım? 0 vermesi lazım. Çünkü ilk momentum 0'dı. Dolayısıyla 0 vereceğine göre o zaman ben bunları birbirine eşitlersem ne diyebilirim? 2M1 neye eşit olmak zorunda? M2 artı 2 tane M3'e. O zaman bu denklemden çıkarabileceğim benim tek eşitlik nedir arkadaşlar? M1'in kesinlikle neyden daha büyük olduğunu söyleyebilirim. M3'ten daha büyük olduğunu kesin söyleyebilirim. Çünkü her tarafı 2'ye böldüğüm zaman ne olacaktır? M1, M3 artı M2 bölü 2 diyebilirim. Şimdi 2 ile 3 arasında bir ilişki kuramam. 2 ile 1 arasında da bir ilişki kuramam. Çünkü 1 neden daha büyüktür? 2'nin yarısından daha büyüktür. Ama nereden bileyim ki belki M3'ün değeri de M2 bölü 2 eşittir. O zaman M1 ile M2 eşit de olabilir. Dolayısıyla 1 ile 2 veya 2 ile 3 arasında kesin bir yargıda bulunamayacağım için cevabımız yalnız 2 Bursa olacaktır. 36. sorumuz momentum zaman grafiği vermiş. Kuvvet zaman grafiğini soruyor. Şimdi arkadaşlar momentum zaman grafiğinin eğimi neyi verecekti bize? Zaten kuvveti verecekti. Yani şöyle düşünün, cisme ne yapıyor? Bir itme uyguluyor. O itme sonucunda cismin ne yapıyor? Momentumu değişiyor. Mesela momentum sıfırdan P'ye çıktı. O zaman ne yaptı? P kadarlık bir itme uygulamış. Uygulanan itme nedir? İşte kuvvetle o kuvvetin etki etme süresinin çarpımıdır. Dolayısıyla işte pozitif yönde sabit bir kuvvet etki etti. Mesela ikinci bölgede momentum ne yapmıyor? Değişmiyor. O zaman itme ne? Sıfır. Demek ki ikinci bölgede cisme etki eden bir kuvvet yoktur. Üçüncü bölgede momentum P'den sıfıra iniyor. Dolayısıyla momentum değişimi var mı? Var. Ama nasıl bir momentum değişimi var? Eksi P. Çünkü momentum azalıyor. O zaman orada etkeden kuvvetle zamanın çarpımıdır. Demek ki birinci ve üçüncü bölgede sabit bir kuvvet etki edecek ama zıt yönlerde. İkinci bölgede ise kuvvetimiz ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Dolayısıyla bir de momentum arttığı için artı yönde bir kuvvet etki ederken 3'te ise ne olacak? Eksi yönde bir kuvvet etki etmiş olacaktır. 37. sorumuz T süre tamamında yerin uyguladığı ortalama kuvveti soruyor. Şimdi arkadaşlar itmeyi bulalım. Nereden? O da momentum değişiminden bulalım. Şimdi cismin son momentumu nereye doğru? Son momentum buraya doğru. Ne kadar? Kütlesi M, hızı V. İlk momentum <clears throat> pardon buraya doğruydu. M çarpı V ama bize P son eksi P ilk lazım. Eksi P ilk olduğu için vektörün yönünü ne yaptık? Ters çevirdik. İşte şu da bizim eksi P ilk vektörümüz. Ne kadar? M çarpı V. İşte şu P sonla şu eksi P ilki toplayacağız. Yani M ve M V arada kaç derece var? 90. O zaman bileşke nerede olacaktır? Tam açıortayda ve ne kadar olacaktır? Kök 2 MV olacaktır. İşte bu momentum değişimi, yani uygulanan itme. O itme de kuvvetle kuvvetin etki etme süresinin çarpımı. O zaman kuvveti bulurken de ne olacağız? Kök 2 MV bölü T diyebiliriz ve burada tam açıortayda olduğu için yüzeye ne olmak zorunda? Dik olacak. Yani cevabımız Adana'dır arkadaşlar.
38. sorumuz. K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim yatay sürtünmesi yolda V hızla hareket etmekte olan kamyonun kasasına O noktasına çarpıyor ve buraya ne yapmış? Çarpmış ve yapışmış. Tam işte kamyon buraya geldiği anda çarpıyor, yapışıyor. Kamyonun momentum büyüklüğü ve hızı ne olur? Başlangıca göre nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar ilk momentum son momentuma ne olacaktır? Eşit olacaktır. Mesela cismin kütlesi M, kamyonun kütlesine de atıyorum kaç M diyeyim? 9M diyeyim. Başlangıçta o zaman tam çarpışma anında ne var? Kamyonun şuraya doğru bir momentum var. Ne kadar? Kütlesi 9M, V hızıyla gidiyor. Ha bir de o cismin çarpan cismin momentumu var. Nereye doğru? Aşağı doğru. M çarpı işte V cisim. İşte bu sistemin ilk momentumu ise aynı zamanda neye eşit olmak zorunda? Sistemin son momentumuna eşit olmak zorunda. Yalnız sistem aşağı doğru hareket etmediği için şu cismin düşey momentumu zaten yerin tepkisi tarafından ne yapılacak? Sıfırlanacak. Dolayısıyla o kamyon artı cisimden oluşan sistemin son momentumu ne olacak? Gene 9mv. Kamyonun ilk momentumu da 9mv'ydi. Yani momentumu ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Çünkü yataydaki momentum sadece kamyonun momentumuydu. Son durumda da sadece yatayda momentum olduğu için o kamyona eşit olacak. Ama kamyonun kütlesi 9M'di. Şimdi ise 9M kamyon var. İçinde de artık M kütle cisim olduğu için toplam kütle ne yaptı? 10M'e çıktı. O zaman 9MV'lik momentum olması için hızı ne yapacaktır o zaman? İşte 10MV dersek, 10M çarpı ortak hız dersek, ortak hızımız ne olacak? 9 bölü 10V'ye düşecek. Yani hızı ne yapmış olacak kamyonun hızı azalacak. Ama momentum büyüklüğü olarak ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir arkadaşlar. 39. Yatay düzlemde durmakta olan M2 kütleli arabaya M1 kütleli cisim H yüklem ve sıfır hızla atılıyor. Yapışıyor ve beraber hareket ediyor. Cisimlerin ortak hızı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Cisim geldi geldi geldi. Bu zaten M2 duruyordu. Yani M2'nin başlangıçta bir momentum değeri var mıydı? Yoktu. M2'nin momentumu sıfırdı. O zaman tam çarpmanda sadece kimin momentumu var? M1'in. Peki o M1'in momentumu kütlesi M1, hızı ve sıfır olarak ne yapıyor? Şöyle yatay bir momentum var. Zaten yatay hız hareket boyunca değişmiyor. Ama düşerken aşağı doğru giderek hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Dolayısıyla kütlesi M1, hızı işte V'ye olan düşey bir hız kazanıyor. İşte T süre boyunca burada düşmesinden dolayı. İlk momentum bu. O zaman son momentum da bu olacak. Ama bu buraya yapıştıktan sonra yerin dibine doğru gitme şansı olmadığı için şu düşey momentum ne yapar? Yerin tepkisi tarafından zaten sıfırlanır. Dolayısıyla o sistemin son momentumu neye eşit olacak? Sadece şu yataydaki ilk momentum olan M1 çarpı V0'a eşit olacak. Ha ne olacak bu? M1 artı M2 çarpı işte ortak hızla gidecekler. O zaman sistemin sahip olduğu ortak hız ne olacaktır? M1 çarpı V0 bölü M1 artı M2 diyebiliriz. Dolayısıyla H yüksekliği bize düşey hızı verecektir. Yani düşey momentumu değiştirecektir ama düşeydeki momentum zaten yerin tepkisi tarafından sıfırlanıyor. O zaman ilk momentum sadece yataydaki hıza bağlı ve sıfıra bağlı. Evet doğru. M1 M2 kütlesine bağlı mıdır? Evet, bunlara da bağlı olarak ne yapar? Değişir. Cevabımız Denizli olacaktır.
Sürtünmesi yatay düzlemde şekildeki yönlerde hareket eden X, Y cisimleri O'da çarpıyor. Esnek olmayan bir çarpım yaparak yapışıyor. Ortak kütle ok yönünde hareket ettiğine göre kütlelerin oranı sormuş. Arkadaşlar ortak kütle bu yöne gidiyorsa demek ki sistemin son momentumu ne olacaktır? Sistemin son momentumu demek ki bu yönde. O zaman demek ki başlangıçta sistemin ilk momentumu da bu yönde olacaktır. Mesela son momentum bileşenler ayırsam kaça kaç diyebilirim? 2'ye 1 oranda diyebilirim. Yani son durumda cisimlerin yatay momentumu işte yatayda sağa doğru P dersem yukarıya doğru da 1 birim diyebilirim. Bu son momentum. Dolayısıyla aynı zamanda sistemin ilk momentumu olacak. Peki bunlar ne yapıyor? Hareket ediyorlar ve ne yapıyorlar? O'da çarpışıyorlar. Peki şöyle düşün. Aynı anda yola çıkıp aynı anda buraya geldiklerine göre bunların hızları aldıkları yolla orantılıdır. Yani x'in hızını 2 kök 2, y'nin hızını 2 kök 2 düşünebilirim. Bu hızlarını bileşenlere ayırsam arkadaşlar ne olur? 2'ye 2. Bunun da hızını bileşenlere ayırsam 2'ye 2 olacak. Ama bize hızı değil momentumları lazım. İlk momentum son momentum eşit. O zaman momentumda bunların kütlelerinin çarpımı olacağı için o zaman cismin ne olacaktır? Şu yatay momentum x'in kütlesi mx ile hızı olan 2'nin çarpımıdır. Y'nin momentumda yatay momentum kütle my ile yatay hızı olan 2 birimin çarpımıdır. X de nerede? Sağa doğru mx çarpı 2, bu da my çarpı 2. O zaman bu ikisini toplarsam işte bu sistemin yataydaki ilk momentum verecek. O da zaten neye eşit olmak zorunda? Hani yataydaki momentum son durumdaki yatay momentumu yani 2P eşit olmak zorunda. Peki bu cismin aşağı doğru momentumu kütlesi mx ile hızı 2'nin çarpımı. Bunun momentumu da my ile hızı 2'nin çarpımı. Ama ilk momentum zıt yönlerde olduğu için toplarken bunları vektörel toplayacağız. Ama ben biliyorum ki sistemin son momentumu nereye doğru? Son momentum yukarı doğru bir birim. Demek ki ilk momentum da başlangıçta yukarı doğru olacak. Demek ki şu y'nin momentumu x'in momentumundan neye arkadaşlar? Daha büyük. O zaman ben ne yapacağım? 2 tane my'den demek ki 2 tane mx'i çıkardığım zaman hani vektörel olarak toplayınca zıt yönünü çıkarmış olacağım. Neyi bulmuş olacağım? 1P'lik bir momentum bulacağım. Ve bunları taraf tarafa oranlasam arkadaşlar. İkiler zaten sadeleşsin. Şu oran 2 çıktı. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olur arkadaşlar? Buradan mx artı my çarpı 1 desek bunu 1 ile çarpıyoruz. Şurayı da 2 ile çarparsak eşittir neye? 2 tane my eksi 2 tane mx. X'i buraya atarsak arkadaşlar 3 tane mx eşittir neye? My'ye. O zaman mx bölü my oranımız ne çıkacaktır? 1 bölü 3 çıkacak. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır. 41. sorumuz şekildeki gibi duruyor. Sonra ne yapıyor? Patlıyor, iki parça ayrılıyor. İşte V1 hızı V2'den büyük. Bana ne? Niye? Şundan dolayı arkadaşlar. V1 V2'den daha büyükse demek ki kütlesi küçüktür. Yani mesela ben bunun hızını atıyorum 3V desem, bunun hızına V desem. Ha, demek ki sistem başlangıçta duruyordu. Durduğu için o zaman sistemin ilk momentumu neydi? Sıfırdı. O zaman son momentumda ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Demek ki bunlar 3V V hızıyla gidiyorsa mesela kafadan bir değer verdim bunlara. O zaman demek ki kütlelerimiz de M 3M'dir. Ama şöyle düşün. Bu iki cisim hareket ediyor ya, bu iki cismi tek bir cisim gibi düşünürsem, yani tek bir kütle merkezini alsam, yani sistemin kütle merkezinin hızını bulsam, sistemin kütle merkezinin hızı zaten hani ortak kütlenin hızıdır. Yani momentum korunumundan gelir. Sistemin ilk momentumu sıfır olduğu için son momentumda nedir? Sıfırdır.
O zaman son momentum sıfır olması demek ne demektir? Sistemin kütle merkezinin hızı sıfırdır. Yani bu cisimler ne yapar? İşte M kütleli cisim 3 birim mi gitti? O zaman 3M kütleli cisim 1 birim gidecek. 3M burada, M burada, sistemin kütle merkezi ne olacak? Aslında aynı yerde kalacak. Dolayısıyla sistemin kütle merkezi değişmediği için ne olacaktır? Çubuklara olan uzaklıklarda yani değişmediği için, aynı yerde kaldığı için destekleyen tepkisi de zamanla değişmeyecektir. V1 V2 hızıyla gelmiş bunlar. Aynı anda yola çıkmışlar ve O'da çarpışmışlar ve çarpıştıktan sonra işte bu yöne gitmişler. O zaman demek ki sistemin son momentumu nereye doğru arkadaşlar? Buraya doğru. Son momentuma bileşen ayırmam kolay olsun diye ne diyeyim? 5P diyeyim. Bunu bileşenden ayırsam ne olacaktır? Şuraya doğru 3P, yukarıya doğru 4P'dir. O zaman son momentum işte bu şekilde ise ilk momentum da bu şekilde olması lazım. O zaman yataydaki momentumumuz 3P olacak. Başlangıçta çarpışmadan önce düşeydeki momentumumuz 4P olacak. Yataydaki momentum zaten kimin momentumu? M1'in momentumu. Düşeydeki momentum da kimin momentumu? M2'nin momentumu. Demek ki M1 ile V1'in çarpımı 3P'ye, M2 ile V2'nin çarpımı da 4P eşit. Peki V1 V2'yi de bulabilirim. Çünkü aynı anda yola çıkıyorlar ve bu 3D yol geliyor, bu 2D yol geliyor ve aynı anda O'ya ulaşıyorlar. Demek ki hızlar aldıkları yol orantılı. Mesela ben bunun hızına 3V dersem bunun hızı da 2V diyebilirim. Çünkü aynı sürede biri 3 giderken biri 2 gidiyor. O zaman bu cismin momentumu M1 çarpı 3V ne ile orantılı olacak? 3P'lik bir momentum oluşturmuş olacak. M2 çarpı hızı 2V'nin çarpımına ne yapacak? O da 4P'lik bir momentum oluşturacak. Bunları taraf taraf oranlarsak arkadaşlar 3'ler giderse V'ler P'leri sadeleştirsek M1 bölü M2 oranı buradan ne buluruz? 1 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız Bursa çıkacaktır. Sürtünmesi yatay düzlem kütleli cismi X duvarına şekildeki fırlatıyor. Tam esnek çarpma yaptığına göre arkadaşlar tam esnek çarpıyorsa enerji korunuyordur. Enerji korunduğu için ne olur? Bu cisim hangi hız değeriyle çarptıysa aynı hız değeriyle ne yapar? Yüzeyden seker. Dolayısıyla hızının büyüklüğü ne yapmaz? Değişmez. Peki kütlesi değişmedi, hızı değişmediği için o zaman son momentum büyüklüğü ilk momentum büyüklüğü birbirine eşit. Ve yüzeyin uyguladığı itme, hani momentum değişimini verecek ya, itme de kuvvetle zamanın çarpımı. Kuvvet yerin uyguladığı tepki kuvveti. Yüzeyin tepkisi her zaman yüzeye ne olmak zorundadır? Dik olmak zorundadır. O yüzden arkadaşlar bu yüzeyin uyguladığı itme, yani sonuçta kuvvet sonuçta her zaman yüzeye dik olacağı için yüzeyin uyguladığı itme de nereye doğru olacaktır? Mutlaka düşey yukarı doğru olacaktır. O zaman bu cismin son momentumu şu yönde P sonumuz. Eksi ilk momentum dersem, ters çevirirsem eksi ilk momentumumuz da bu yöne doğru olacak. İkisinin bileşkesi demek ki tam şu yüzeye dik vermesi gerekiyor. Bunlar büyüklük olarak birbirine eşitse demek ki o zaman ne olacaktır bileşke? Tam açıortayda olacak. Yani şu açıyla şu açı birbirine ne olmalı? Eşit. Eksi de 90 olduğu için o zaman burası alfa ise burası da nedir? Alfadır. Yani cisim hangi açıyla çarptıysa aynı açıyla ne yapacak? Yüzeyden sekecektir. İtmenin büyüklüğü hangilerinin artmasıyla artar? O zaman itme neye eşittir arkadaşlar? Momentum değişimi. Bu cismin son momentumu mv. İlk momentum da bu tarafa doğru mv. Hani yönünü değiştirdik. Ne olacak? Bu itme bu ikisinin bileşkesi olacak. O zaman bileşkeyi arttırmak için, hani artmasıyla artar demiş ya. Bileşkeyi arttırmak için ne yapacağım? Şu iki vektör arasındaki açıyı küçülteceğim. Açıyı küçültmek için alfayı arttırmam lazım.
Veya bunların değeri olan kütle ve hızı arttıracağım. Dolayısıyla M'i arttırırsam da olur, V'yi arttırırsam da olur, alfayı arttırırsam da ne olur? İtmeyi arttırmış olurum. Cevabımız Edirne olacaktır. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan K cismine paralel F kuvveti uygulanmış. Hareket süresince neyi sabittir? Sürtünme zaten yok. Hep aynı kuvvetle çekiliyorsa o zaman F eşittir neye? M çarpı A'ya. Kuvvet zamanla değişmediğine göre o zaman cismin ivmesinin büyüklüğü zamanla ne yapmaz? Değişmez. Birim zamandaki momentum değişimi. Momentum değişimi demek itme demek. İtme de kuvvetle zaman demek. Birim zamandaki demek. O zaman her saniyede hep aynı kuvvet etki ettiği için her saniyedeki itme aynıdır. Dolayısıyla her saniyedeki momentum değişimi aynıdır. Birim zamandaki kinetik enerjideki değişim. Şimdi kinetik enerji değişimi nedir? Yapılan iştir. Yapılan işte kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmedir. O zaman yapılan işte yer değiştirmeye bakacağım. Peki birim zamanda aldıkları yol aynı mı? Hayır. Bu adam giderek ne yapıyor? Hızlanıyor. Hızlandığı için bir saniyede x kadar gidiyorsa ikinci saniyede daha çok yol gidecek. Üçüncü saniyede daha çok yol gidecek. Dolayısıyla her saniyede yapılan, hani her saniye içinde yapılan, birim zamanda yapılan işler de artacak. O zaman kinetik enerji değişiminde ne yapacaktır? Artmış olacaktır. Cevabımız 1 ve 2 Denizli olacak arkadaşlar. Demiş ki yatay düzlemde hareket eden sabit kütleli bir cismin momentumun kinetik enerjisine bağlı değişim grafiği verilmiş. Buna göre hangisi gibi olur? Arkadaşlar kinetik enerji demek ne demek zaten? P kare bölü 2m demek. Hadi 1 bölü 2m ve kare m ile çarpı m'e bölersem işte buradan P kare bölü 2m olduğunu bulabiliriz. Peki momentum ve kinetik enerji diyor. O zaman şöyle düşün. Momentum P ise kinetik enerjisi nedir? E'dir. Momentum 2P olduğu zaman kinetik enerji ne olur? 4E olur. Sonuçta kütle değişmiyor. Momentum 3 katına çıkarsa kinetik enerji 9 katına çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacaktır? Momentum nasıl artıyorsa, hani momentum P'yi işte 0, 1, 2, 3, 4 diye arttırırken o sırada kinetik enerji ne yapacak? 1, sonra 4, sonra 9 ne yapacaktır? Giderek artacaktır. Dolayısıyla grafik şöyle ne olacaktır? Parabolik bir şekilde olacaktır. Cevabımız Ceyhan olacak. Sürtünmesiz yatay düzlemde X ve Y cisimleri başlangıçta şekildeki konumda sabit hızlarla geçiyorlar. T anında O noktasında tam esnek çarpışıyorlar. O'da çarpıştığına göre bu 2 gelmiş, bu 3 gelmiş. Yani demek ki ben bunun hızına 3V dersem bunun hızına 2V diyebilirim. T sürede bu 3 bölüm, bu 2 bölüm geliyor. Esnek çarptıktan sonra yaparak 2T anında, yani çarpışmadan 1T süre sonra bu 1 birim gitmiş. Yani bunun hızı V olmuş. Bu 2 birim gitmiş. Demek ki bu adamın hızı 2V olmuş. O zaman kütleleri oranını soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Çarpı esnek olduğu için burada momentum ne yapacaktır? Korunacaktır. Hadi ben bu yönü artı yön kabul edeyim. Şu yönü ne yapayım? Eksi yön kabul edeyim. O zaman ilk momentum ne? X'in bir momentum var. Ne? Kütlesi mx ile hızı 3v'nin neyi? Çarpımı artı. Y'nin de bir momentum var ama eksi yönde geliyor. Kütlesi my ile hızı ne? 2v'nin çarpımı eksi yönde. Bu sistemin ilk momentumu. Eşit olacak neye? Son momentuma. Son momentum ne? Y artı yöne doğru bir V ile gidiyor. Yani artı yönde hareket ediyor. Kim? My. Hangi hızla? Bir V hızıyla. X ise eksi yöne doğru hareket ediyor. Ne kadar? Kütlesi mx ile hızı 2v'nin çarpımı. Şuradaki v'leri zaten sadeleştireyim.
Dolayısıyla x'i bu tarafa artı olarak atarsam 3mx burada vardı. 2mx de buradan gelecek. Yani burası ne olacak? 5 tane mx. Y'yi de eşitliğin bu tarafına atarsak ne olacak? Artı olarak geçtiği için ne olacaktır? 3 tane my olacaktır. Mx bölü my oranı buradan 3 bölü 5 olarak çıkacaktır arkadaşlar. 47. sorumuz demiş ki sürtünmesiz yatay düzlemde duran iki cisim. Durgun iki cisim. Eşit süre aynı yönde eşit büyüklükte kuvvet uyguluyor. Şimdi arkadaşlar aynı yönde eşit süre boyunca eşit kuvvet. Kuvvetler aynıysa, süreler aynıysa, tabii yön olarak da aynı. O zaman bunlara uygulanan ne aynıdır arkadaşlar? İtmeler aynıdır. Peki itme neye eşittir? Momentum değişimine eşittir. Başlangıçta durgundu. Yani bunların ilk momentumu sıfırdı. O zaman ben momentumların eşit miktarda değiştirdiğime göre demek ki bu adamlar sahip olduğu son momentumda ne olur birbirine? Eşit. Ama kütleler hakkında bilgim var mı? Yok. Momentumlar eşit de momentum kütle ile hızın çarpımı. O zaman kütleleri bilmediğim için hızlar kesin eşit diyemem. O zaman cisimlerin hızları eşit midir? Bilemem. Kesin bir şey diyemem. Kinetik enerjiler eşit midir? Kinetik enerjinin formülü ne? P kare bölü 2m. Yani sonuçta neye bağlı? Momentuma ve kütleye bağlı. Momentumlar kesin eşit, onu biliyorum. Ama kütleler hakkında bilgim yok. O zaman kinetik enerjiler de kıyaslayamam. Ama cisimlerin son momentumları nedir? Eşittir. Peki cisimlerin yer değiştirmesi, yani o süre zarfında aldıkları yok. Şimdi sonuçta x eşittir neye? 1 bölü 2 at kare. Sonuçta o kuvvetin etkisiyle ivmeli bir hareket yapıyorlar. Aynı süre gidiyorlar ama bunların ivmeleri hakkında bilgim var mı? Hayır. Kuvvetler aynı ama kütleleri bilmiyorum. Kütleyi bilmeden ivmeleri kıyaslayamam. O zaman burada kesinlikle eşit olan nedir? Yalnızca 3, yani momentumları, son momentumları eşittir diyebiliriz. Şekildeki özdeş cisimler sürtünmesiz eğik düzlemin alt ve üst uçlarına aynı anda aynı süratle harekete başlayıp bir süre sonra çarpışıyor. Buna göre başlangıçta cisimler çarpışmaya kadar geçen süre cisimler etkeden itmelerin büyüklüğü. Şimdi arkadaşlar itme ne? İtme kuvvetle kuvvetlerin etki etme süresinin çarpımı. Peki sürtünme var mı? Hayır, sürtünme yok. O zaman eğik düzlem üzerinde giderlerken bu cisimler etkeden kuvvetler nelerdir? Sonuçta o ağırlığın neyidir? MG'nin aşağı doğru kaymak isteyen sinüs alfası etki ediyor. Hayır, çünkü yüzeye etkeden bileşen yüzeyin normal kuvvet tarafından zaten ne yapacak? Dengeleyecek. O zaman cisim üzerinde etkeden kuvvet nedir? MG sinüs alfadır. Çarpı işte süredir. Aynı anda başlayıp aynı sürede geldiği için süreler aynı. Ağırlıklar aynı, sinüs bileşenler aynı. Dolayısıyla itmeler nedir? Eşittir. Yani oran nedir? 1'dir diyebiliriz. Kütlesi 2 kilogramlık cisim suya şekil 1'deki gibi gösterildiği gibi 10 metre bölü saniye süratle girip 4 saniye sonra şekildeki gibi aynı süratle sudan geri çıkıyor. Bu suda hareket süresince cismi etkeden ortalama kuvvet ne kadardır diyor. Etkeden ortalama kaldırma kuvveti nedir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Kütlesi 2 hızı 10 olduğu için bu cismin başlangıçtaki ilk momentumu nereye doğru? İlk momentumu aşağı doğru. Kütlesi 2 hızı 10 olduğu için ilk momentumu aşağı doğru 20. 4 saniye sonra kütlesi 2 hızı 10 olarak son momentumda yukarı doğru ne olacak? 20.
O zaman bunun momentum değişimi, yani son eksi ilk dersem, son yukarı doğru 20. İlki ters çevirip çıkarırsam, yani vektörel toplama çıkartma işlemi yaptığım için ne olacaktır itme? Yukarı doğru 40 olacaktır. Demek ki bu cisme bu kadar itme uygulanmış. Peki itme ne? O itme kuvvetle kuvvetin etki etme süresinin çarpımı. Peki bu olay kaç saniye gerçekleşiyor? 4 saniye. O zaman 40 eşittir kuvvet çarpı zamandan. O zaman cisim üzerine etki eden net kuvvet ne olacaktır? Yukarı doğru 10 Newton olacaktır. Yalnız dikkat et, bu kaldırma kuvveti değil. Cisim üzerine etki eden net kuvvet. Peki cisim üzerine etki eden kuvvet ne var suyun içine girdiği zaman? Aşağı doğru ağırlığı var. Yukarı doğru da kaldırma kuvveti var. Net kuvvet yukarı doğru 10 olacaksa cisimde 2 kilogram olduğu için ağırlığı 20 olduğuna göre demek ki bu cisme etki eden kaldırma kuvveti ne kadardır? 30 Newton'dur ki cisme etki eden net kuvvet yukarı doğru 10 olsun ki bu şekilde bir momentum değişimi ne yapsın? Oluşturmuş olsun. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından V0'da atılan cisim KL arasını T sürede gidiyor. K'dan L'ye T sürede gitmiş. L'den M'ye de 2T sürede gitmiş. Yani T sürede çıkmış, T sürede geri dönmüş. İtme I olduğuna göre. Arkadaşlar itmeyi ben ne yapayım? Kuvvet çarpı zamandan bulayım. Cisim havadayken bunu etkeden kuvvet zaten mg'dir. Çarpı süre T'dir. LM arasında ise ne olacaktır? LM arasında yine aynı ağırlık etki ediyor. Ama ne kadar süre? 2T süre boyunca. Yönü değişiyor mu? Hayır. Ağırlık yine aşağı doğru. Yine aşağı doğru. Dolayısıyla LM arasında etki eden itme o zaman KL arasında etki etmediğin itme neydir? Kuvvet değişmedi. Sadece süre 2 katına çıktığı için 2 katıdır. Yani cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır arkadaşlar.